Pekala, şimdi çizimden gerçek şey yapacağız. İşte burada benim canım, köpeğim benim. Oy tatlı şey. Ne kadar komik dans ediyor. Baksanıza şuna. Oy tatlım benim. Aferin sana. Vay canına, ne tür bir robot. Hadi ona dokunalım. Bu da ne böyle? Köpeğime nasıl da dokunabilirsiniz? Şimdi ceza alacaksınız. Ha, neler oluyor? Belli bir süre içinde lüks köpeğimi çizmeniz gerekiyor. Meydan okumaya hoş geldiniz. Hazır mısınız? O zaman başlayın. Pekala, sorun değil. Hı, neyle başlasam? Bende böyle bir robot var ve onun yardımıyla bu kağıttaki resimdeki fotoğrafı çizebilir. Ben de izleyeceğim onu. Hadi dostum başla. Tamamen delirdin mi sen? Ah berbat. Neyse ben kendim çizeceğim. Fırça ve boyayla. Köpeğim çok rengarenk olacak. Peki. Ve işte böyle. Bence çok havalı oluyor. Şimdi burada boyayalım. Ve biraz da böyle üfleyelim. Hazır. Bu arada bende de her şey hazır. Vay be, onunkisi ne kadar güzel. Kendi de daha iyi. Ah, ne yapacağımı biliyorum. Bir fikrim var. Nereye gidiyor? Aferin robot. Sen ne kadar tatlısın. Bir fotoğrafını çekeyim canım. Bir saniye. Aferin. Teşekkürler canım. Oyna oyna Kevin. Bense senin köpeğini bir kediye değiştireceğim. Hadi robot, işini yapar mısın? Aferin sana. Pekala. Ben de şimdilik bu fotoğraftan resim yapacağım. Eminim ki gerçekten mükemmel bir şey yapacağım.
Evet, çok daha iyi oldu. Orijinale benziyor. Gerek olan tek şey her şeyi iyice boyamak. Hmm, ne kadar havalı oluyor. Keçeli kalemle yapıyorum. Pekala millet, zaman doldu. Neler yaptığınızı gösterin. Pekala, işim bitti. İşte köpek burada. Vay canına, inanılmaz. Aferin sana Kevin. Bekliyorum. Aa, ne? Tabii ki şimdi. Ne? Ama bu hiç de köpek değil. Aman tanrım. Hmm, hiç benzemiyor. Ve demek ödül Tina'ya gidiyor. Hadi git kıza ve oyna canım. Oley! Hak ettiğin de bu. Ah, ne kadar tatlı bir köpek. Acaba birkaç tane söz biliyor musun? Vay canına, ne kadar komiksin. Otur ve pençeni ver, biliyor musun bunları? Bu kez sizden bu makineyi çizmenizi istiyorum. Hmm, nefis, en lezzetli sakız. Tadına bakmak istiyorum. Harika. Şimdi zaman başladı. Pekala, neyle başlasam? Aa, anladım, bir fikrim var. Benim bu popite ihtiyacım olacak. Boyayı döküyoruz. Kılıfı indiriyoruz. Ve kağıda basıyoruz. Hazır. Şimdi ise kalemlere ihtiyacım olacak. Oh, ne saçmalık. Pekala. Eminim ki ben daha havalı bir şey yapacağım. Öncelikle bunu çizdik ve her şeyi kesmeliyiz. Anladınız mı? Benim resmim böyle üç D olacak. Gerçek gibi, hacimli. Yapıştırdık ve şimdi ise rafları çiziyoruz. Harika. Ve renkli tatlıları böyle çiziyoruz. Baksanıza ne oldu. Çok havalı değil mi? Tina'da ne var? Aha, bu ne saçmalık resmen. Bunu nasıl başardın? Çok havalı. Ama benimkisi saçmalık. Millet, hadi işlerinizi gösterin. Ama ben yet- yetişmedim ama. Aynen öyle görüyorum Kevin.
İşte buyurun. Vay be, çok iyi, fena değil. Bu tatlılarla makine sağa gidiyor. Evet, ben kazandım. Ben kazandım. Vay canına, işte geldi. Tatlılarla dolu bir makine. Ne kadar çok, baksanıza, havalı bir şey. Hepsini istiyorum. Hmm, ben gerçekten cennetteymişim gibi. Ben de isterdim. Peki, kendine bir şeyler al Tina, üzülme. Gerçekten mi? Teşekkürler. Orada ne var? Bu sefer bu çeşmeyi çiziyorsunuz. Zaman başladı. Ah, ne kadar güzel. Aynen öyle. Öncelikle bu renkli kağıda ihtiyacım olacak. Şimdi ondan böyle bir şeritler keseceğim. Harika. Sıradaki tura geçiyoruz. Onu dikkatlice sarmalıyız böyle. Katladıktan sonra böyle bir şey oluyor. Çok güzel. Ve ondan sonra onları yapıştıracağım. En önemlisi bunu dikkatlice yapmak. Tutkalı böyle sürüyoruz. Ve kağıda yapıştırıyoruz. Her rengi birer birer yapıştırıyoruz. Sonra katlıyoruz ve işte burada renkli şelale oldu. Üçte baksanıza dahice. Benimkisi çok daha iyi olacak. Baksana. Böyle bandı yapıştırıyorum ve sonra gereksiz her şeyi kesiyoruz. Fazlaları atalım. Şimdi ise boyaya ihtiyacım olacak. Böyle sürüyoruz. Çok orijinal bir yol kullanıyorum. Ve bu yöntemle böyle tarakla her şeyi karıştırıyoruz. Sonra yine fazlaları çıkarıyoruz ve mükemmel şaheserim hazır. Orijinalle aynı neredeyse. Gerçekten de güzelmiş. Öğretmenim hazırız. Aa, ne şelalemizi mi içiyor? Aa, pekala, şimdi onun dikkatini alacağız. Al bakalım. Oo, bu neydi böyle? Aa, özür dilerim millet. Sizin işlerinizi bekliyoruz. İşte benimkisi. Güzel, yaratıcı. Ya seninki?
İnanılmaz, aferin. Sen de çok iyisin. Hanginiz kazanmalı biliyor musunuz? Dostluk kazandı. Herkese kutlu olsun. Ha, ne kadar da iyi. Kazandık ikimiz de. Ne kadar güzel bir şelale. Hadi birlikte. Hmm, ne kadar lezzetli. Aynen öyle. Bayıldım bu çeşmeye. Oy, o ne oluyor böyle? Millet, siz palyaço oldunuz. <laughs> Gerçekten de öyle. Çok komik. Videoyu sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Arkadaşlarınla da paylaş. Güle güle.